Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimizden tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli yani izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsanız. Hoşçakalın.